Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor uzman isim Mehmet Ceyhan'dan okullar ile alakalı önemli açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, kamuda özellikle esnek mesai konusunda zorlayıcı olunmasının önemine dikkat çekerek bu mesai şeklini özel sektörde de teşvik etmek gerektiğini vurguladı. Planlanacak normalleşme sürecinde okulların açılmasına ilişkin görüşü sorulan Ceyhan ise okulları açıp kapatırken tarihlerle değil de objektif kriterlerle karar verilmeli. Şu tarihte okulu açacağız değil de şu kriter sağlanırsa okulu açacağız şeklinde karar verilmeli. Açıldığı takdirde okul rehberleri mutant virüse göre düzenlenmeli. Oturma mesafeleri ayarlanmalı. Öğretmenlerin de aşılanma, aşılanması lazım. Hastalık öğretmenlerin bulunduğu yaş grubunda daha ağır seyretmeye başladı dedi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Mehmet Ceyhan'ın okullarıyla alakalı yaptığı açıklama bu şekilde. Salgınla mücadelede il bazında yapılacak farklı uygulamaların çok büyük bir yararının olmayacağını, merkezden alınacak kararlarla mücadelenin sürdürülmesi gerektiği sözlerini de ekledi Mehmet Ceyhan. Benim buradan öğrenci arkadaşlarıma sormak istediğim bir şey var. Öğrenci arkadaşlarımız, okula giden arkadaşlarımız, okulu gören arkadaşlarımız için söylüyorum. Okullarda maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyuluyor mu? Lütfen yorumlarda bununla alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizlere son dakika gerek okulla alakalı gerek e, tüm gelişmelerle alakalı haberlerden haberdar edeceğiz arkadaşlar. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.